Hadi bakalım, oyunun başlamasını bekliyoruz. Şu anda 8 kişi var. 8 kişiyken başlatacak mısınız cidden? Bekleyin lan, 10 olsun. Umarım imp verir. Ve geldi, evet. Umarım imposter verir, hadi bakalım. Merakla bekliyoruz, ne verecek? Abi <laughs> bana bugün herhangi bir şekilde imposter gelemeyecek. Arkadaşlar görevler belli yerlerde. Öyle olmasa da yapmayacaktım görevleri de. Çok belli yerlerde yani. Elektrikte mesela 3 görev var. Elektriğe gideceğiz zaten. Gidecektik zaten de. Şimdi aşağı inen kimseyi görmedim. Pembe buradan geldi. Siyah buradan geldi. Pink and cyan. Pink and cyan ikisi. Aç şunu, aç şunu, aç şunu. Pink and cyan. Bakın izleyin. Bak bak bak, izleyin izleyin. Pink and cyan go. Cyan die. Pink imposter. Pink 500 IQ. Why diyor. You kill cyan. Believe me. Pink verdik. Hadi diyor, cyan died. I go electrical cyan and pink go. Yazdım ama pink imposter öldü ya. Bazen imposter dedim abi, gördüm çünkü. İkisini giderken gördüm. Abi bu kadar mükemmel bir 500 IQ imposter şeylik, crewmate'lik. Yani benden daha iyisi yok bu dünyada falan dermişim. Şimdi arkadaşlar elektrikte keser yine bakın. İzleyin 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 izleyin. Burada biri bekliyorsa, sarı burada bekliyorsa, sarı net imposter'dı, sarı. Sarı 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 sarı. Sarı imposter. Sarı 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 sarı. Yellow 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 yellow. Bas. Yellow. Stop. Electrical. But don't stop sabotage. Believe me. Believe me deyince güveniyorlar. I see not me. Ha ha. Yellow. Arkadaşlar biri orada bekliyorsa, biri orada bekliyorsa Net şeydir yani, imposter'dır yani. Başka bir şey yok. Marco da oy versin de. Marco oyu ver abi. Yellow, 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 yellow. Bu arada yellow öldü. İki kişi bana verdi. Ok, I vote yellow. Dediğine göre o da olur. Nereye? Yellow değilse. Bazen imposter abi dedim bu kadar bak. 500 IQ imposter şey crewmate'lik 500 IQ ya. GG my friend. Allah. Kaçtır anlamıyorum ya, oyun bug'a mı girdi ne oldu sürekli. Direkt mouse'un arkasından oyun bitiyor. Direkt. Başında ne olduğunu vermeden bile bitiyor hemen direkt. Crewmate verdi. Şimdi crewmate nedir abi ya? Ya imposter olmak istiyorum. Adam kesmek istiyorum. Orange buraya ne ara ışınlandı? Bu kadar hızlı olamaz internetin. Şurada Shields'ta görev var. Siyah buradan geldi. Brown burada. Siyah burada. Şunları bir açalım hop. Siyah burada. Dark burada. Evet. Neden basın? It's cyan. Why? Kovalıyor beni diyecek. Bakın izleyin. Why? He faked us twice. Cyan tam verdim. It's orange diyor. Why? Orange and cyan. Orange and cyan. İzleyin arkadaşlar. Why did Lime call a meeting? Bu arada he faked us twice. But say why? Nasıl security? Vote. Hadi abi vote. Bu arada beraber mi kaldılar? Yok. Cyan elendi. Cyan GG. Was an imposter. Diğer de orange arkadaşlar. İzleyin 500 IQ şey masumluk. Ya bir kaybol hadi. Hadi. Orange, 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 orange. Orange, orange. Hadi bas diğerine, bas diğerine, bas diğerine. Adamsın. Arkadaşlar orange, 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 orange. Kimse ölmedi değil mi? Orange. Orange değilse bu arada ben şey veririm. Kahverengiye veririm. That's it. Hı. Why? I diyor. Segway. Please diyor. Nope diyor. <laughs> O vermeyecek. Gün doğdu. Hep uyandık. Siperlere dayandık. Lime so your own security. Lime so your own security.
Did what? Hadi hadi ya, oy ver. Water. Zaten süre de bitti de. Water, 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 water. I can it in electric. Elektrikte öldürmüş. Ay <laughs> dedim abi, dedim. 500 IQ şeylik yani bu. Crewmate'lik yani, daha ne diyeyim. Şimdi arkadaşlar olduğum yerde 500K'lı bir YouTuber da var. 500K on YouTube diyor. Onunla birlikte bakalım neler yapacağız. Şimdi burada test yok. Tamam geç. Şu Sal ve MG denen adamdan çok şüphelendim şu anda. Ve fix light. Hemen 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 koş. Ölmeyek ilk elden beni öldürmeyin. Şunu aç. Şuradan download upload'ı bir yapalım. Upload diyelim. Şunu bir upload yapsın. Hadi bakalım. Aa, download yok. Direkt upload yapıyoruz. Güzel. İki aşamalı olması zaten çok sıkıcıydı oyun şeyde modda. Bu haritada güzel bu. Güzel özellik bu haritada. Siyah kesmedi beni. Şimdi burada görev yok. Reaktörde bir görev var. Şu tarafta bir görev var. Şimdi bu beyaz sanki beni çekmek için gelmiş gibi hissettim. Dead body reported. Ver dedi. 5K on YouTube. Blue. Blue diyor, green diyor. Kim reportladı? Self. Tamam ben okey verdim. Self dediğine göre, siyah da self dediğine göre doğru. Blue GG olup bring kill cyan in the corridor. Hadi abi hadi. Cyan self ay şey Blue self report yapmış. İki kişi bunu dedi. İki kişi diyen iki kişi kim? Self siyahla açık yeşil. Şimdi o ikisinden şüpheleniyoruz. Siyahla açık yeşil. Arkadaşlar siyahla açık yeşil. Tamam gidelim gidelim gidelim. Oksijene gidelim. Oksijene oksijene. Siyahla açık yeşil. Uzak duralım bundan. 36 124. Siyahla açık yeşil. Siyahla açık yeşil. Siyahla açık yeşil. Abi açın artık şunu. Siyahla açık yeşil. Siyahla açık yeşil. İkisinden uzak dur. Açık yeşil. Siyah ölmüş. Lime. Lime green. Not lime kill me. Lime green. Lime green'e verin bakalım. Şimdi siyah diyemiş arkadaşlar. Siyahı öldürdü. Timmy is the imposter. Doğru doğru, evet. Purple'a da pek güvenemiyorum ama. Şimdi Timmy'yi el ettik, tamam. Beyaz beyaz vermiyor yalnız oy. And black. Black die. Lime kill black.
Lime kill. Yes dediğine göre. Abi Black öldü. Diğeri beyaz. Diğeri beyaz arkadaşlar. Ya al al al. 500K YouTube gel benimle gel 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 benimle. Ya abi öleceğiz işte ya, ayrılmayalım. 79 009. Abi beyaz geliyor, beyaz geliyor. Purple, orange orada, orange orada. 500K YouTube diğerine gitti. Gel. Orange burada. Abi gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya gel. Beyaz burada, gel gel. Gel gel gel. Şimdi neymiş? Çizir yazıyor. C4. Tamam. Abi. Heh. Sarıyı birleştir, maviyi birleştir, bunu birleştir, bunu birleştir. Gel elektriği açacağız, gel. Nerede o? Abi daha yeni ölmüş. White. Abi white diyorum ben ya. Orange değil de. Orange olsa beni iki defa öldürebilirdi. White diyorum ben. Çünkü orada bekledi adam bizim gelmemizi. Verdi, öldürdü. White. Şimdi White oy versin bakalım. Vote please diyelim. Şu an %50 kullandık. White öldü. Was an imposter. Çok iyi abi. İkisini de iyi tahmin ettik yani. Orada adamın ona vermesi falan filan falan filan. Yani iyi tahmin ettik. Güzel bir galibiyet oldu. Crewmate'liğin galibiyetini hak ettik yani.